Türkiye'nin
Türkiye'nin yeni kuru incir çeşidi Siyah Orak küresel pazarda rekabeti artıracak. Kuru incir çeşitliliğini artırma hedefiyle geliştirilen Siyah Orak için İzmir'de yetiştiricilik çalışması başlatıldı. Yeni çeşidin üretimle birlikte ihracata da ivme kazandırması bekleniyor.
Sarı lop cinsi incire göre antioksidan değeri yüksek, şeker oranı ise düşük. İklim şartlarına karşı da dayanıklı. Türkiye'de yetiştirilen kuru incir çeşitliliğini artırmak amacıyla özel sektör ve üniversiteler işbirliği yaptı. Ar-Ge çalışmaları kapsamında geliştirilen Siyah Orak İnciri için sözleşmeli modelli yetiştiricilik çalışması başlatıldı.
Diğer değişkenlerde çok daha genç ve yeni bir variyete olduğu için böyle bir avantajı söz konusu. Yeni bir oyuncunun sahaya çıkması gibi.
Siyah incirin üzerinde